Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aslı Şimşek. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle koç ve koçluk nedir? Bunlar hakkında bilgiler paylaşacağım. Hepimiz bu hayatta kendimiz birer koçuz. Yönettiğimiz bir sürü şey var. Ailemiz var, kariyer hayatımız var, ilişkilerimiz var, zaman kavramlarını yönetmeye çalışma düzenimiz var. Yani hepimiz aslında bu hayatta birer koçuz. Peki koçluk nedir? Bu düzlemlerde, yani hayat düzleminde oluşan olumsuz duygu ve düşüncelerinizi veya artık o duygu ve düşünceler o kadar kök duygular olmuş ki size nevrozlar yaratmış. İşte bu düzlemde sizlere destek vermek amaçlı yanınızda olan yol arkadaşlarınızız. Koçlar sizin aslında bir nevi dinlenme alanınız gibi. Bir şeyleri artık kendiniz değil, yorulduğunuz zaman ne yaparsınız? Artık birisi de benim için düşünsün dersiniz, değil mi? Böyle kafanız karışır, çıkamazsınız bir türlü o işin içinden. Hani mantık ve duygular birbirini örtüştürmez ama artık siz de dinlenmek istiyorsunuzdur. İşte o zaman bizler varız arkadaşlar. Yani koçlar. Sizin bu dinlenme alanınızda sizin iç sesinizi dinliyoruz. Özellikle iç sesiniz diyorum çünkü spiritüel yaşam koçuyum biliyorsunuz ki. Spiritüel yaşam koçları özellikle ve özellikle iç sesinizle daha çok iletişim halinde oluyor. Bazen danışanlar o profesyonel yönetilen süreçte öyle bir alana geliyor ki kendileri tıkanıyorlar. Çünkü bizlerin yaptığı şey ne biliyor musunuz? Bizler sizlere doğru soruları soruyoruz ve o doğru sorularda ise doğru cevapları sizin vermenizi istiyoruz. Biz sadece aslında sizin içinizde bir arabulucuyuz ve arabuluculuğu da sizlere profesyonel bir süreçte yürütüyoruz. Profesyonel süreç derken bazen işte dedim ya, danışan ifade edemiyor. Ama öyle bir ifade ediyor ki kendini gözleriyle, mimikleriyle, fiziksel bedeniyle ifade edebiliyor. Aldığımız eğitimlerle zaten biz bunları sözlü ifade etmesine gerek kalmıyor. Bir de dediğim gibi maneviyat kısmında da yetiştirildiğimiz için spiritüel anlamda ve e, spiritüel yaşam koçluklarını ben e, nacizane fikrim spiritüel anlamda yetenekleri olan insanların daha başarılı olduğunu düşünüyorum. Sezgilerimiz ve hislerimiz daha kuvvetli olduğundan daha net cümleler aslında sizlerden duymaya başlıyoruz. Sizleri kendinizi ifade etmekte de daha enerji boyutu da işin içinde olduğu için daha rahat bir şekilde ifade etmeye başlıyorsunuz bizlere. Koçlar aslında sizin hayat projenizi yönetiyor. Siz bize bir hayat projesiyle geliyorsunuz. Örneğin kendi hayat düzleminizde bir zaman kavramınız var ve onu yönetemiyorsunuz. Aslında bu sizin bir projeniz. Zaman kavramınızı yönetmek istiyorsunuz. Bizler de sizlere çözüme giden yolu gösteriyoruz. Ve o çözüme giden yolda da çözümü bulmanızı sağlayıp o çözümü de sizin söylemenizi sağlıyoruz. Koçluk temel değişim yönetimidir. Değişime adapte olmanızı sağlıyoruz. Değişimdeki farkındalıkları görmenizi sağlıyoruz.
Ve bu farkındalıkları da bu seçtiğimiz çözüm yolunda ve süreçte kendimizdeki bu farkındalıkları fark etmeyi sağlayıp yürümek istediğiniz yolda farkındalıkların seçimleri ile seçimlerinizi kararlılıkla devam etmenizi destekleyen ve o hedefe de ulaştıran profesyonel bir süreçte işleyişimizi sizlerle birlikte devam ediyoruz arkadaşlar. Peki bir örnek verelim danışanların bizlere nasıl geldiklerini ve nasıl sonuçlarla yolculuklarına devam ettikleriyle ilgili. Danışanımızın adı Ayşe olsun arkadaşlar. Ayşe iyi bir firmada çalışıyor ve çok çalışkan, her şeye yetişebiliyor aslında ama yetişirken kendine yetişemiyor. İşte sorun burada ortaya çıktığı için olumsuz düşünceler ve kafasında mantık ve duyguları bir arada olmadığını bunu fark ettiği için bana geliyor. En sevdiğim danışanlar aslında, biliyor musunuz? Farkına varıyor. O sis perdesinin aralanıp aydınlanmak gibi bir şey benim için. Şöyle danışanlarım da var benim. Bir plan ve program yapıyorsunuz ama değişime direndiği için bu plan ve programdan kaçabiliyor. Ayşe mesela zaman kavramını yönetebiliyordu. Ben ona da çok dikkat ediyorum. Randevu saatinde ve günlerinde gelen insanlar gerçekten değişime direnmeyen insanlar ve zaman kavramını da doğru yöneten insanlar aslında. Ama sadece işte Ayşe'nin burada kariyer düzleminde ve mantık düzleminde örtüşmediği şeyler olduğu için o farkındalığa varmış diyelim. Ayşe zamanında randevusuna geliyor ve dediği gibi ben zamanımı yönetemiyorum. Neden? sekiz altı çalışıyorum ama ben gece on ikilere kadar bilgisayarımın başında duruyorum. Peki Ayşe'nin ailesi var mı? Var. Ayşe'nin kardeşleri, dostları, farklı düzlemde ilişkileri var mı? Var. Ayşe'nin en önemli şey kendisi de var. En başta o. Biliyorsunuz ki kendimiz iyiysek diğer düzlemlere yetişebiliyoruz. Ayşe'ye diyorum ki neden? Çalışmam gerekiyor çünkü ünvanımı seneye daha iyi olması gerekiyor. Çünkü maddi açıdan daha iyi zam almam gerekiyor. Peki Ayşe bundan önceki yıl aldım mı bunları yaparak? Hayır, almadım. Hı. Peki Ayşe bunları yaparak hep aynı iş sürecinde mi çalıştın? Hayır, daha fazla iş verdiler. Bunun mutsuzluğu içinde olduğu için diğer şeylerde olumsuz yaklaşımlarda bulunup aslında olumsuz değil yani ama o e, spiritüel anlamda enerji bedenlerimiz de var. Enerji bedenlerimiz de yedi katmandan oluşuyor. İşte o yedi katman kirlendiği için Ayşe kendini dış çevreye de doğru ifade edemiyor. Peki gelelim Ayşe'yi değiştirdikten sonra ne oluyor? O teknikleri kullandıktan sonra Ayşe de değişime direnmediği için en önemli nokta bu. Ayşe ünvanını alıyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü etrafındaki çalışanlar Ayşe'nin değişimini görüyor. Ayşe artık saat on ikilere kadar çalışmıyor ama daha farklı metotlar kullanıyor. Bunlar da çalışanları ve üstleri bunu fark ettiği için Ayşe değişmiş, Ayşe bir şeyleri farklı yapmaya başladı dediği için Ayşe fark edildiğinden dolayı istediği başarıyı elde edebiliyor arkadaşlar. Sizlere üç tane önemli temel adımı söyleyeceğim. Bu üç temel adımı değiştirerek bakalım hayatınızda farkındalıklar oluşuyor mu? Bir deneyin bakalım. Biraz değişime direnmeyin ama. Başlangıç olarak şunu söyleyeyim.
Kendinize değer vermek arkadaşlar. Değer vermekten kastım kendinize zaman ayırmak, kendinizi mutlu etmek, kendi değerlerinizi farkına varmak. Kendi değerlerinizi farkına varırken bunları eylemlere dökmek, sözlü değil, sadece sözde kalmaması gerekiyor bir şeylerin e, net olabilmesi için. Eylemlere dökmeniz gerekiyor. Bir de affetmek arkadaşlar. Affetmek bir insana sevmediğiniz veya kırıldığınız bir insan insanı arayarak ben seni affediyorum demek değil. Kendi içinizde özgürleştirmekten bahsediyorum o insanı. Sevmiyorsanız da gerçekten onu yaşadığınız mutlu anılar ile sevgiyle özgürleştirin arkadaşlar. Mutsuz anıları hatırlamayın. Sadece mutlu anıları hatırlayıp seni seviyorum ama artık benimle değilsin deyin yani. Artık seni özgürleştiriyorum. Ama bunu sevgiyle veya neşeyle söylerseniz inanın enerji akışı çok daha farklı olacak. Bunu siz de fark edeceksiniz. Üçüncüsü ise duygularınızı bastırmayın arkadaşlar. Ama duygularınızı bastırmayın derken de bunu genelde koçlar duygularınızı bastırmayın değil. Duygularınızı bastırmayın derken doğru iletişimle bastırın. Yani doğru iletişim kuruyorsanız duygularınızı bastırmayın. Ama doğru iletişim kurmuyorsanız duygularınızı evet bastırmak zorundasınız. Ta ki doğru iletişimi kurmayı öğrenene kadar. Yani örnek veriyorum sizlere. Ee, bir insana çok öfkelisinizdir. Açıyorsunuzdur telefonu, söylüyorsunuzdur, <laughs> söylüyorsunuzdur, kapatıyorsunuzdur. Şimdi ne oldu? Evet, öfke duygunuzu bastırmadınız. Oh rahat, benden rahat yok diyorsunuz. Kaç gün sonra ne olacak biliyor musunuz? O telefonu açıp hani öfkenizi kustuğunuz arkadaşınız veya dostunuz her kimse artık. Ee, şu olacak arkadaşlar. Bu sefer de kırgınlık olacak. Bu üç adımı yapın bakalım. Kendi koçluğunuzda bir farkındalık olacak mı? Ki bence eminim ki olacak. Hayat düzleminizi mutlu bir şekilde, huzurlu ve duygularınızın ve mantığınızı örtüştürerek, bizlerden de yeri geldiğinde destek alarak hayat yolculuğunuza devam etmenizi diliyorum diyorum. Ve şimdilik benden bu kadar diyorum. YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın diyorum. Ve sevgiler diliyorum.